Yani vasatı baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Herkese merhaba, Vasatlığa Övgü'ye hoş geldiniz. Ben Volkan Ağır. Bugün Sözcü Gazetesi internet sitesi spor servisi genel yayın yönetmeni, sorumlusu, editörü Alican Özcan'la beraberiz. Alican hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Volkan. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim ben de. Bugün Alican'la Fenerbahçe'yi konuşacağız. Geçen seneki Vasatlığa Övgü'de de aramıza katılmıştı, kırmamıştı Alican. Onunla bir saate yakın bir konuşma yapmıştık. O zaman haftalık bütün takımları, bütün maçları, izleyebildiğimiz bütün maçları konuşuyorduk ama yeni sezonda her takımı daha yakından takip eden kişisiyle daha kısa sürede konuşup yorumlamaya çalışacağız, tartışacağız performanslarını her hafta. Alican'la da Fenerbahçe'nin Ümraniye karşısında Kadıköy'de 3-3 berabere kaldığı maçı konuşacağız. Enteresan da bir maç oldu. 3-3 biteceğini belki kimse beklemiyordu. Ama yani ilk maçtır. Bir sürpriz olur mu? Her zaman ilk maçlarda sürpriz olur. Fakat böyle bir sürpriz bekleniyor muydu? Fenerbahçe'nin ilk maçtaki performansını nasıl buldun Alican?
Yani aslında sürpriz olan skordan ziyade Fenerbahçe'nin oyunuydu. Yani Jesus'un belki yapmak istediği bazı şeyler, denemek istediği bazı şeyler vardı ama bu kadar dağınık ve böyle bir taraftar desteği arkasında almışken bu kadar dağınık bir Fenerbahçe'yi kimse beklemiyordu bence. Sürpriz olan kısmı asıl orası. Yoksa gollü bir maç olabileceği kesin de gerçi herkes Fenerbahçe farklı galip gelir gibi bir düşünce içerisindeydi haliyle. Çünkü Süper Lig'e yeni çıkmış bir takım Ümraniyespor. Hani kadro kalitesi olarak baktığımız zaman da çok da boy ölçüşebileceğini düşünemezsin Fenerbahçe ile. Ama gel gelelim Fenerbahçe'nin taşların yerine daha böyle yeni yeni oturmaya başlamışken Jesus bunu tamamen bütün taşları dağıtıp tekrar yeni taşlarla oyuna girmek istedi. Bu da biraz riskliydi. Yani alınabilir bir riskti aslında sezonun ilk haftası için ama değer miydi? Hani gösterilen şey alınmaya değer bir riske değiyor muydu? Onu baktığımız zaman maçın sonucunda pek değmediğini gördük sanki. Yani her iki kanat beki de değiştirdi. Kanatları komple değiştirdi. Bir tek Enner Valencia ile Joshua King forvette sabitti. Daha önceki maçlarda da ikisini zaten sık sık kullanıyordu. Ortada İsmail Yüksek Arao ikilisini kullanıyordu. Şimdi sadece Arao'yu oynatma kararı aldı. Orta sahada tek ön libero oynatma kararı aldı. Hani bunu belki de yani Ümraniyespor'u biraz daha zayıf bir rakip olarak gördüğü için hani savunmadan kısıp biraz daha hücumcu bir takım yaratmak adına taraftar desteğiyle beraber Ümraniyespor'u o baskı futboluyla boğabileceğini düşündü. Ama Fenerbahçe bunu gösteremedi sahada. Futbolcuların belki ilk kez çoğu birbiriyle oynadı bazı mevkilerde. Yani Luan Peres, Diego Rossi zaten Perez ilk maçına çıktı. Ferdi solda oynuyordu, sağa geçti. Emre ile ilk kez belki aynı kanatta görev aldı. Tamam, bu adamlar antrenmanda birlikte çalışıyor ama maç taktiği ve maç uyumu başka bir şey. Yani bu uyumsuzluklar, bu yenilikler Fenerbahçe'de geri tepti bence.
İlk bakışta bunu söyleyebiliriz.
Çok hücumcu da bir takım olarak Fenerbahçe aslında ilk 11 sürdü sahaya.
Evet.
Lincoln vardı aslında Arao'nun önünde.
Evet.
Lincoln tercihini yaptı. O zaman birazcık daha fazla yaratıcı ve hani fazla ikili mücadelede temas etmeyen oyuncularla aslında orta saha ve forveti kurmuş olması Ümraniye'nin işini biraz daha kolaylaştırmış olabilir mi?
Çok da önde değildi aslında. Evet.
Yani bu maç için bile belki, hani bu maç için bile diyorum çünkü lige yeni çıkmış bir takım olmasından kaynaklı kötü bir takım veya Ümraniye'yi aşağılama manasında değil.
Ya öyle bir derdimiz yok tabii.
Yo hani abi izleyenlerin nelerden neler dediğini biliyorsun.
Bazı gerçekler var yani sonuçta ama konusunda.
Yani
Bunu Ümraniye Sporlular da biliyordur zaten. Hani.
tabii ama yani Lincoln'le daha hücumcu bir orta sahayı deneyerek Lincoln'u solda oynatmıştı daha önce bugüne kadar. Ortada forvet arkasında oynatması herhalde doğru sonuç vermedi.
Evet.
Kanatların Emre Mor ve Rossi'den oluşması için ne diyeceksin? Ben biraz Ferdi ile Emre'nin kanadının boş kaldığını gördüm ilk yarıda, özellikle Ümraniye'nin yaptığı ataklarda.
Rossi zaten savunmaya daha fazla döndüğü için hücumda bu sefer etkinliğine düşmüş durumda. Etkinliği azalmış durumda. Emre zaten geri dönmüyor. İleride de bir tek ileriye dikine koşular yapan oyuncu oydu. Ya Emre'nin de sıkıntısı sadece dikine koşu yapıyor. Yani dikine koşu yapıyorsun ama yani herhangi bir son pas, son bitiricilik, iyi şut vuruş, iyi tercih, yani oralarda hala sallantıda.
Hı hı.
Yani hani etrafında bu bağlantıyı kurabileceği oyuncular var. Olmasa hani diyebilirim orada bir pas atacak bir opsiyon bulamadı. Hani şunu yapamadı ama etrafında bu bağlantıyı kurabileceği oyuncular da var. Bunu da yapamadığı zaman zaten Fenerbahçe en büyük bağlantı kopukluğunu orada yaşadı. Emre aldı gitti kaptırdı. Emre aldı gitti şut çekti. Emre aldı gitti. Yani top sürekli Fenerbahçe'den çıktı. Eğer Fenerbahçe o kalabalık hücum hattıyla Ümraniyespor yarı sahasına yerleşip orada oyunu orayı biraz yıkabilseydi, Emre Mor, Lincoln, Arao da bazen gelseydi, orada bir pas opsiyonları, pas bağlantıları oluşturabilseydi ve Ümraniyespor'u bir baskı altına alabilseydi, Ümraniye bu kadar cesaretlenemeyecekti. Maçın 20. dakikasına kadar zaten Ümraniye, yani 1. dakikadaki pozisyonu saymıyorum. Emre'nin kaptırıp Del Valle miydi?
Galiba ben de tam yakalayamadım o anı. İlk ismi hatırlayamıyorum ama evet.
Altay'ın kurtardığı daha 1. dakika bile değildi. 45. saniye falan da 48.
Hı hı.
saniye. O pozisyon haricinde Ümraniyespor çok gelemedi. Ama ta ki Fenerbahçe golü bulduktan sonra, ki golü bulana kadar da, penaltı olana kadar da zaten aslında öyle çok organize oyunun yıkıldığı bir futbol yoktu Fenerbahçe'de. Ondan sonra Fenerbahçe biraz daha böyle gardı düşünce Ümraniyespor oyunun kontrolünü tamamen eline aldı. İkinci yarıda keza öyle. Yine Fenerbahçe Emre ile başladı birkaç İyi atak birkaç pozisyon. Sonra yine Ümraniye oyunu ele aldı. Çünkü merkez bomboştu yani. Lincoln aslında 10 numara olarak görünüyor ama ya maçı izlediğimde ben hiç 10 numara olarak görmedim. Çünkü o da savunmaya geliyordu. Lincoln de savunmada 8 numaraya dönüyordu. 10 numara gibi değil. <clears throat> 8 numara gibi oynuyordu ve savunmadan top aldırmadıkları zaman bu sefer 10 numara pozisyonu boş kalıyor. Forvet arkası boş kalıyordu. Geriye gelince topla da buluşamıyor. Hem top çıkaramıyor hem ileride eksik kalıyor Fenerbahçe. Yani o orta sahada zaten iki tane topçuyla Arao ve Lincoln'le bağlantı kurulamadığı anda Fenerbahçe darmadağın oldu. Diego Rossi de bir iki denemesi dışında topla dribbling yapamadı. Herhangi bir çalım vesaire yok. Emre de dediğimiz gibi 60. dakikadan sonra zaten pili bitti çocuğun. Fenerbahçe'de bütün oyun sistemi çökmüş oldu böylece.
Çift forvet doğru bir ısrar mıdır Jorge Jesus'un yaptığı ve bu dizilimle birlikte? Özellikle yeni savunmacılar da geldi. 4-3-1-2 gibi gözüküyor şu an bizim yansıttığımız ekranda ama daha çok 4-1-3-2 gibi oynuyor.
Evet, ya hücumda
Hem dizilim açısından hem de Ümraniyespor'u belki biraz hafife almış olabilir mi sorusuyla da
yani Ümraniye bu bahsettiğimiz işte Jesus'un biraz deneysel, hani kadroyu böyle çıkarsam nasıl olur, bir de böyle bir deneyim bakış açısı Ümraniyespor'u küçümsediği için olduğunu zannetmiyorum.
devam edelim isterim.
Ben öyle bir antrenör profili sergilemiyor. Ya bildiğimizde Jesus öyle bir profil değil bence. Ama Türkiye dinamiklerine çok hakim olmadığı için bence yani ilk maçta hani puan kaybetsem en kötü berabere kalsam da bir şey olmaz diye düşünmüş olabilir Jesus ama Türkiye'de kıyamet kopacağını eminim düşünememiştir. Yani bunu
Peki abi bir şey diyeceğim. 4 ay ve ay önce falan konuşuldu Jorge Jesus'la ve hani başına ne gelecekleri ve Vitor Pereira'nın da başına neler geldiğini hiç mi takip etmemiş, hiç mi düşünmemiş, hiç mi söyleyeni olmamış diye düşünüyorum ben de hani.
tabii. Yani tabii o da işi
Hocam ilk maçta kümeden yeni çıkmış bir takımla biz 3-3 berabere kalamayız. Aman ha dikkat et. Çift ön libero'lu çık hocam diyen olmamış mı? Hani gerekirse ikisinden biri sarı kart görürse Arao veya İsmail'den birini çıkarırsın, öbürünü alırsın dememiş.
ya o
Ben gerçekten bugün de Akşam gazetesindeydi galiba. Bir arkadaşımız yazmış. Hani Jesus Ümraniye'yi küçümsedi. Ligden de bir haber gibi davrandı ilk maçta özellikle.
yok, ligden bir haber olduğunu zannetmiyorum. Bu tamamen Fenerbahçe'de ne yapabilirim onun hala kafasında oturtulmamış bazı taşlar var. Onları oturtmaya çalışıyor. Benim tek düşündüğüm budur ya, budur diye düşünüyorum. Çünkü hani eğer gerçekten öbür türlüyse, ligi bilmiyorsa, takımları araştırmamış, bilmemişse ve Şeyde bir ekibi var yani. Hani bayağı da kalabalık da bir ekibi var Fenerbahçe'ye getirdi. Bunlara ilgilenen kimse yoksa bu daha büyük skandal. Şu an bunu düşünmek istemiyorum açıkçası Fenerbahçe açısından.
<chuckles> Peki.
Bu birkaç hafta sonra zaten bu ortaya çıkar ne olup olmadığı.
Evet.
Ama Ümraniyespor maçında şöyle bir dezavantajı oldu Jesus'un. 3 topla duran toptan geldi ve ikisi kornerden o kadar böyle talihsiz mi denir artık bilemedim. Yani ilk korner çok güzel organizasyon ama ikinci korner golünden önce 10 dakika boyunca o köşeye yıktılar oyunu. Ve Fenerbahçeli hiçbir topçu çıkaramadı. Lincoln alıyor, taca vuruyor. İşte Salah'ı alıyor, taca vuruyor. Perez alıyor, taca vuruyor. Yani orada bir sakinleşip topu ayağında tutup iki pas yapıp hadi abi topu buradan çıkartalım diyebilecek akılda kimse yoktu. O Fenerbahçe'yi bitiren mevzu oldu zaten.
2 sezondur
10 dakika boyunca oyunu oraya yıktı Ümraniye ve korneri gol olmadan önce, şut olmadan önceki korner kullanıldığında gol geliyor dedim. Adam şutu vurdu ve gol oldu. Çünkü o kadar barizdi ki Ümraniye'nin oradan bir gol çıkaracağı.
Evet.
Yani Jesus buna da bence maçtan sonra da hani duran toplara çok iyi çalışmışlar falan dedi Ümraniyespor için. Onun şaşırdığı o nokta bence bu oldu. Ama daha büyük asıl tehlike
İşte ben de tam da burada diyorum. Yani çok iyi çalışmışlar. Yani daha önce hiç çalışmamışlar mı acaba? Maçlarında ilk defa mı yapıyorlar?
ya öyle değil. <chuckles>
Mesajı alıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani daha önce de yaptıklarını ben izlemedim Ümraniyespor'u ama daha çok izleyen arkadaşlarımız işte gol sayılarından oyuncuların işte geçen sezon kaç tanesi işte stopere bak Gulumaç 5 gol attıysa 3'ü dün Fener'e attığı şekilde gibidir diye düşünüyorum.
Ya o zaten evet.
O yüzden bu aynı şekilde İstanbulspor için de geçerli. Yani Cornelius'u tutmamış olmak gibi büyük bir gaflet varsa İstanbulspor'un yaptığı.
Yani ama işte burada şöyle bir sıkıntı.
Acaba diyorum hani Dinamo Kiev'e mi fazla takıldı? O yüzden bu takımda da biraz sakatlıklar da var şu anda.
Çok da eksik var. O da bir gerçek.
Biraz hücumcu çıkalım, en baştan 2-0 yapalım, kazanalımı da düşünmüş olabilir tabii ki yani.
İşte ben baktığımda tabloya, şu an kadroya baktığımda sadece bu düşünceden geçmiştir. Hani Fenerbahçe tamamen taraftar desteğini de alıp rakip sahada da kalabalık olup oyunu boğup ilk 20 dakikada 25 dakikada iki tane atıp maçı bitirelim. Ondan sonra oyunumuza bakalım mantalitesine çıkmıştır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama işler öyle olmayınca burada bir hamle gerekirdi. Yani Jesus'un sıkıntısı orada hamleyi yanlış yapmasıydı bence.
Peki şimdi Hı hı.
Yani ben ilk yarı bittiğinde İsmail Yüksek, Arao'nun kesinlikle zaten çıkacağını düşünüyordum.
Buyur.
Hani bir yerine birinin geleceğini düşünüyordum ama merkezi kesinlikle ikileyeceğini ben düşünüyordum yani.
Hı hı.
Çünkü bir değil iki değil savunma arkasına atılan toplar ve bu maç değil sadece. Slovaçko maçının ilk maçta da Fenerbahçe savunmasının arkasına atılan birçok top oldu ve hani Slovaçkalı oyuncular değerlendiremedi.
Hı hı.
Bu bir sinyaldi yani çok bariz bir sinyaldi. Bu maç sonrası yazımda da ben bahsetmiştim. Hani Jesus buna çözüm bulabilecek mi, çözüm bulamayacak mı? Asıl mevzu burada diye düşünmüştüm. Gustavo Henrique ile çıktı. Bir de tek ön libero hani Gustavo Henrique ile çıkıyorsan en azından çift ön libero yapsan, birini gene stoperler arasına soksan bir kademe olur, başka bir şey olurdu ama tek ön libero ile devam etti. Bence risk oradaydı. Hatasını anlaması 15 dakika sürdü. Zajc'ı aldı sonra oyuna. Ama iş işten geçmişti zaten yani.
Ben kanat bölgelerini de soracağım. Özellikle bek, kanat savunma oyuncularını. Fenerbahçe geçen sezon tabii ki maddi getirisi de olan top futbolcular olduğu için takımın stoper ikilisini neredeyse dağıtmış durumda. Attila Szalai'nin eli kulağında bir transfer görüşmesi yaptığını söyleyelim. West Ham'la o da gitmek üzere.
Evet.
Hani bu takımda belki kalmamak istediğini de düşünüyorum. Yani bu zamanda devam ederse bir sıkıntılı sezon başlangıcı daha yaşamak istemeyebilir bir futbolcu olarak Attila Szalai'de. Komple değişen bir dörtlü göreceğiz. Ve Ferdi'nin de aslında hem bek oynatmak istemediğini duyuyoruz Ferdi'yi, Jorge Jesus'un, ama bu yine Ferdi'ye sarılmak durumunda kaldı. Sağ bek te oynatıldı. Osayi olmayınca Osayi'nin alternatifi Ferdi midir? Ferdi de sol bekte de biri olmayınca o zaman ne olacak? Fenerbahçe forvet lazım diye aktarırken, lanse ederken, her yerde röportaj verirken futbolda oyunu domine etme konusunda en önemli bölgelerden biri haline gelmiş olan ve Fenerbahçe'nin de en iyi yıllarında en iyi bölgeleri olan kanat bek oyuncularını unutmuş gibi gözüküyor. Sen ne diyeceksin bu konuda?
Yani aslında Alioski'yi zaten bunu düşünerek aldılar ama sağ tarafta Osayi de gidecek diyorlar şimdi. Gidebilme ihtimali var diyorlar. O giderse zaten asıl darbeyi oradan yiyecek. Yani Osayi şu an oturdu sağ kanat beke. Ferdi onun alternatifi olabilir mi? Olabilir bence. Olma ihtimali var. Ama Ferdi'nin bekten kurtulma şansı yok gibi duruyor şu portrede yani. Çünkü Luan Peres de normalde sol bek değil. Marsilya'da oynadı eyvallah. Ama sol stoper bir oyuncu. Yani üçlü savunmanın solunda oynuyor. Şimdi Fenerbahçe de hücum düzenine geçtiğinde hücumda üçlüye dönüyor savunmada. Szalai, Gustavo ve bir stoper daha kalıyor. Arao giriyor iki stoperin arasına. Üçlüyorlar. Bekler de ileri çıkıyor. Şimdi Luan Peres dünkü performansına baktığımız zaman <clears throat> pardon. Dünkü performansa baktığımız zaman o çıkışları çok yapabilen bir oyuncu profili sergilemedi. Savunma yönü daha ağır olan bir oyuncu. Alioski oraya gelecek ama onun yedeği Luan Peres olabilir mi? O soru işareti şu anki performansıyla. Ferdi gene <clears throat> orada değerlendirilecektir muhakkak. Alioski'nin olmadığı dönemde sol kanat beke Ferdi verecektir. <clears throat> Ben zannetmiyorum Ferdi'nin ileride o hayallerini kurduğu işte forvet arkası, orta saha merkez veya kanat, ileride kanatta oynama hayalinin gerçekleşeceğini. Çünkü o bölgede daha İrfan da var.
Daha İrfan gelecek, Emre mi oynayacak, İrfan mı oynayacak tartışması var. Valencia'yı zaman zaman kanada çok zorunda kalırsa Valencia'yı sol kanada.
Dur, biz daha Arda'yı bile konuşmadık.
Ya hiç konuşmadık daha oraya, düşün yani.
15,5 dakika oldu o bölge için. Evet.
O bölgeye daha nasıl konuşalım? Lincoln'u var, Joao Pedro'su var. Yani hangisini oynayacak? Joshua King'i mi oynatacak? Şu an hoca Joshua King'e aşık yani. Adamdan vazgeçmiyor. Bunun gerekçesi olarak da diğer oyuncuların ondan daha kötü durumda olduğunu, fizik kondisyon açısından olduğunu düşünüyor. Eğer şu an kadroda bulunan oyuncular Joshua King'den daha iyi durumda değillerse bu Joshua King'den, o zaman içler acısı halde şu an Fenerbahçe'nin o bölgede oynayan oyuncuları veya santraforlara. Yani Serdar Dursun evet kötü bir fizik kondisyonu var şu an, çok bariz. Yani oyun içinde değil asla, ikili mücadelelerde çok zayıf. Ama yani Joshua King ısrarından hiçbir fayda sağlamayacak gibi duruyor. Oraya Joao Pedro geldiğinde başka bir dizayn olacaktır. Başka bir Fenerbahçe olacaktır muhakkak ama bu kıvamdayken çift forvete demin sorduğun soruya mesela o cevap verecektim. Çift forvete tercih edilebilir ama işlemiyorsa ısrar etmenin de bir manası yok gibi sanki. Onun yerine orta sahayı kalabalıklaştırıp daha da hücumcu olunabilir. Yani mevzu forvetle çift olalım, iki tane de kanat olsun diye hücumcu takım olmuyorsun yani. O bağlantıyı kuramadığın zaman tamamen sahaya serpiştirilmiş forvetler, santraforlar, kanatçılar falan olabiliyorsun.
Peki Arda'nın oynamaması hakkında neler söyleyeceksin? Biz seninle de geçen sene konuşurken, geçen sezon diyelim hatta konuşurken belki de ilk benzetmeyi yapanlardan biriydik.
Evet.
O serbest vuruş golünü atmadan önce o ortalar ne kadar da Alex'in Nobre'ye attığı ortalara benziyor diye burada dillendirmiştik.
Evet. Evet.
Sonrasında iyice fazla benzeştirilmeye başlandı. Elde böyle bir oyuncu var ama Jorge Jesus ne Slovacko maçında biraz oyun mola bir 20 dakika verdi galiba, bir 15 dakika galiba, pardon.
Evet. Bir son 5 dakika falan.
Ama Dinamo Kiev maçında da çok fazla tercih edilmedi. Süre almadı diyelim. Çok az süreler alıyor.
Evet.
Geçen senenin ardından daha fazla almasını bekliyorsun. Niye? Çünkü ligin en iyi futbol takımı olduğunu ya da futbolunu oynayan takım Alanya'ya karşı bir oyuna giriyor. 5-2 falan bitiriyor böyle maçı. Tam bir damga vurma hali. Böyle bir aurası da var oyuncunun. Etrafındakileri de oynatabiliyor. Neden girmiyor?
Ya şimdi şöyle bakmak lazım. Arda oynayabilme kalibresi olan bir oyuncu şu anda net bir şekilde. Hani koysan oynar. Oynatmıyorsan o zaman şöyle düşünmek lazım. Hani o demek ki biraz daha formda, daha performansı yüksek oyuncular, daha fizik olarak daha iyi durumda olan oyuncular mı tercih ediliyor da Arda oynamıyor diye bakıyorum. Öyle bir şey de yok. Lincoln'den daha mı kötü oynayabilir? Lincoln'un yaptığını yapamaz mıydı Arda? Rossi'nin 4 maçta hem Kiev hem diğer maçlarda yaptığından daha mı kötü olurdu? Slovacko ve Ümraniye maçında oynadığı oyundan daha mı kötü bir performans sergilerdi? Yani King'den daha mı kötü olabilirdi? King yani hem ki iki Kiev maçı, bir de Slovaçka maçında var mıydı hatırlamıyorum ama iki Kiev maçında Slovaçka'da da vardı. İki Kiev maçında da King ortada yoktu. Keza Slovaçka maçında da.
Evet. Yani hatta attığı gol vardı Dinamo Kiev maçında.
Arda mesela burada bir opsiyon olamaz mıydı Fenerbahçe'ye?
Zar zor.
Kesinlikle olabilirdi. Ve ihtiyaç olduğu bölgeler, dakikalar da olmuştu yani. Arda oyunun kilitlendiği, Fenerbahçe'nin top çevirmekte özellikle Ümraniyespor maçında mesela orta sahada bu kadar kötü durumdayken, pas yapamaz haldeyken Arda çok net tercih edilebilecek bir oyuncuydu. Ama neye göre tercih etmiyor Jesus? Neden tercih etmiyor? Buna dair henüz net bir yanıt alamadık açıkçası. Hani biraz daha gelişmesi gerekiyor diyor. Biraz üstü kapalı, hani onun fizik olarak yetersiz olduğunu söylüyor. Ama Diego Rossi kadar da fizik olarak yetersiz değildir bence.
Hı hı.
Diego Rossi daha yetersiz gibi geliyor bana.
Bence de Diego Rossi daha yetersiz geliyor.
Çünkü Arda topla beraber çok çevikliği yüksek bir oyuncu. Yani tamam belki zayıf fizik olarak kaslı maslı şey bir oyuncu değil ama topla dribliklerde Diego Rossi'den çok daha kendine hakim ve vücuduna hakim, rakibini ekarte edebilecek yeteneğe sahip bir oyuncu Arda. Çok daha etkili olabilir. Fenerbahçe'nin mesela oyunu sıkıştığı noktalarda Fenerbahçe'nin oyunu açabilmesi için hem atacağı paslarla hem yapacağı çalımlarla çok daha farklı bir kimliğe büründürebilir takımı ama asla değerlendirmiyor. Tabii yani hoca her gün antrenman, her gün antrenman yapıyor bunlarla. Daha iyi bilire geliyoruz bu noktada ama 2-3 maç daha beklemek lazım galiba, bilemiyorum.
Ama tabii ki birazcık daha beklemek lazım gibi. Slovacko maçı var yarına. Aslında üzerine çok fazla konuşacağımız bir maç değil ama yarından sonra da Avusturya Wien'le muhtemel bir eşleşme durumu var Fenerbahçe'nin.
Evet, Avusturya'da.
Avusturya Wien biraz daha organize, biraz daha diri bir takım Slovacko'ya karşı. O maç acaba Fenerbahçe için bir dönüm noktası olur mu? Çok yakın bir 15 gün içinde oynanacak iki maçtan bahsediyoruz. Sezon başında bir üçlükte beraberlikle girildi. Hafif böyle bir sallandı gibi böyle içeride. Çok hafif böyle ama sanki Fenerbahçe'de.
Evet.
Sence Fenerbahçe Ağustos ayını nasıl atlatır abi?
Ya burada sakat oyuncuların nasıl geleceği ve takıma nasıl adapte olacağı çok kritik rol oynuyor. Yani Serdar Aziz savunmaya geldiği zaman, Joao Pedro geldiğinde, takıma monte olduğunda, Alioski geldiğinde, oynamaya başladığında bir de onların uyumunu beklemeye kalkarsa Fenerbahçe bu sıkışık trafikte iki tane, üç tane üst üste kötü sonuç alırsa hava çok değişir. Fenerbahçe zaten çok sağlam psikolojiye sahip bir camia değil şu anda. Hem taraftar, hem yönetici, hem futbol, hem teknik ekip her açıdan. Yani zaten yerlerde olan bir mental şeye sahip.
Kırılgan bir süreçten geçiyor diyebiliriz.
Aşırı kırılgan. Zaten yılların getirdiği bir kırılganlık bu ve Yani her açıdan aslında yapılan hatalı tercihler, hatalı hamleler bu kırılganlığı daha da çatırdatıyor. Daha da pamuk ipliğine bağlı bir hale getiriyor Fenerbahçe açısından. O yüzden kötü sonuçlar alınırsa daha da zorlaşabilir ama ben Fenerbahçe'nin ümitsiz olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok yeni yani. Hakikaten bütün takımı değiştirdiler neredeyse. Yani 3-4 transferle yola çıkıp 10 transferi geçti, 12 transferi oldu. Şimdi forvet de gelecek diyorlar. Bir hani stoper de gelirse Salah'a giderse gene yani 14-15 transferi bulacak Fenerbahçe.
Sıfırdan kurulmuş bir takım gibi. Hadi Valencia'da geçen sene takımı birazcık yalnız bıraktı diyelim, bir 15 maç vesaire sakatlıklar.
Evet. Zaten var Valencia'nın
Bir Altay'la bir Ferdi var yani hakikaten geçen seneden kalan.
evet. Şimdi gene sıfırdan bir takım kurmuş olacak Fenerbahçe. Ve bu kadar sık maçın oynandığı bir noktada belki avantaj olabilir. Yani daha çabuk takımı kendine gelebilir ama Jesus da rotasyonu seven bir hoca. Pereira'nın hani sevilmeyen şeyi vardı ya. Çok fazla rotasyon yapıyor.
Hı.
Sürekli farklı takım.
Jesus da rotasyoncu.
Jesus da rotasyoncu. Adam kendi ağzıyla söylüyor zaten rotasyona ihtiyacımız var bizim diye Avrupa maçları. Ne yapacağız peki şimdi? Yani ne yapacak Fenerbahçe?
İşte.
Çünkü adam bunu yapmak zorunda. İşte Ümraniye maçında rotasyonun biraz da sebebi oydu. Hani maçtan sonra da hoca bazı oyuncular yoruldu dedi açık olarak, haklı olarak da.
Doğru.
Çünkü zaten çok kısa bir tatil yapmış bir takım. Gelmiş
Hem de yazın etkisi var bir de.
benim de aşırı sıcakların yazı var. Yani ben de pazartesi günleri biz de büyük sahada maç yapıyoruz. Yani maçın daha ikinci dakikasında su gibi oldum. Fenerbahçe maçının olduğu gün. Hani orada futbolcuların ne halde olduğunu düşünemiyorum bile. Zaten formalara baktığın zaman çok bariz, çok bariz yani sıkıntı yaşadıkları.
Belli oluyor hepsi, evet.
Yani oralardan da daha çok işte şey yani takımın oturması bir süreç alacak. Bu rotasyon içerisinde de öyle kolay kolay kısa zamanda Fenerbahçe kadrosu oturmayacak gibi duruyor. Bunun yanına sakatlıklar ekleniyor, cezalılar ekleniyor. Başka olaylar, yeni gelen oyuncular olacak. Yani bu kısa vadeli bir çözüm bulması gerekiyor Jesus'un bu duruma. En azından hani şu başlangıç periyodunda çok fazla deneysel olmadan en azından kazanacak gerçek kadroyu kullanıp maçı atıyorum 60'ta 70'te ele aldıktan sonra o zaman farklı deneylere girilebilir. İç sahada en azından taraftarla da beraber. O zaman bir şeyleri denemek lazım. Yani öbür türlü çok zor.
Yani önce skoru almadan bu tür şeyler denemesi bence de fazla şey geliyor.
Ya çünkü çok kırılgan Fenerbahçe.
Hayalci geliyor.
Kendi sahasında da öyle görüyorsun yani. Her an kıyamet kopabilir ya tribünde. Öyle bir durum var. Çünkü mesela maç Fenerbahçe önde, Ümraniye biraz böyle atağa başladığında tribünlere bakıyorum. Herkes gergin yani. Herkes tırnak yiyor. Hani Fenerbahçe tribünü böyle olmaz normalde ama insanlar çünkü artık hep aynı şeyleri yaşamaktan tedirgin oluyorlar haliyle. Sahadaki futbolcu da bu tedirginliği yaşıyor. Tribünün o tedirginliğini hissetmiyor mu zannediyorsun? 40 bin kişi tedirgin şekilde homurdanarak seni izliyor. Sen nasıl etkilenirsin? Bir tezahüratla takımın bir gaza gelmesi, şaha kalkması var. Bir de 40 bin tane tedirgin kişinin sana uyguladığı o negatif aura, enerji var yani. Futbolcu da bundan etkileniyor. Jesus da belli ki şu an etkileniyor yani. Umarım etkilenmez daha fazla.
Evet Alican, ağzına sağlık. 25 dakikayı doldurduk. Yeni sezonda yarım saati aşmadan bitirmeye çalışıyoruz programları.
Evet. Bıraksak gene konuşuruz gibi duruyoruz. <laughs>
Mümkün olduğunca haftadan haftaya Alican'ın vakti oldukça, bir araya gelebildikçe sezon içinde Vasatlığa Övgü'de Fenerbahçe'yi konuşmak için Alican'la tekrar bu kanalda buluşacağız. Tekrar teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Tadı damağımda kaldı. En kısa vakitte tekrarlayalım bence.
<laughs> Peki abi, öyle olsun. O zaman abone olmayı ve beğenileri de yorum yapmayı da unutmayın diyelim ve Vasatlığa Övgü'de bugünkü Fenerbahçe bölümünü Ümraniyespor üzerine yaptığımız sohbeti böyle tamamlayalım. Görüşmek üzere.
Yani vasatı baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.